Herkese selamlar dostlar. <clears throat> Bugün sizlerle birlikte farm oyunu oynayacağız. fs 18 oyunun adı. Şimdi oyunumuzu başlayalım. Şöyle göstereyim. Burada buğdaylarımız var. Kaç tane tarlamız olduğunu göstereyim. 1, 2, 3, 3 tane. Şura koyunların tarlası. Şu ikisi de ineklerin tarlası. 3 tane de traktörümüz var arkadaşlar. 3 tane değil. 1, 2, 3, 4. 4 tane traktörümüz var, pardon. Çok güzel oyun. Yani size tavsiye ederim oyunu. Hadi gelin beraber oynayalım. Şimdi şöyle devam ediyorum. İzleyerek devam edelim. Şöyle, şu düştü düşecek, düştü düşecek. Haydi düş. Çok güzel bir oyun arkadaşlar. Ben tekrardan söylüyorum, çok güzel. Oyunun amacı şu. Tarla satın alıp tarla ekmek, tarlalara şey yapmak, İstediğiniz kadar hayvan alıp hayvan beslemek, onu yapmak, süt satımı yapmak. Yani oyunun amacı çiftçilik yapmak. Bunun arkasından yavaşça biraz ya aynen hızlandık. Çünkü saman geldi. Hemen devam ediyorum bunun arkasından. Hemen arkasından devam ediyorum. Bakın takip ediyorum. Geniş alıyorum. O da geniş aldı çünkü. Birazcık daha geniş almam lazım. Arkadan devam ediyorum. Bunu bekliyorum sadece. Yavaşlıyorum. Geri geri geldim. Şöyle sağa döndüm. Yallah. Şöyle bakın bu biraz geniş bir şey daha dönüyor ama ben biraz uzun dönmem lazım. Geniş döndüm. O birazcık dar dönüyor ama aslında benim geniş dönme gerekiyor. Biraz hızlanacağım ki düzeltebileyim kendimi.
Tekrardan. Aa, bakın buğdaylar olmamış. Gel ya. Böyle birazcık geniş döneceğim şuradan. Evet, döndüm. Güzel yere hallediyorum. Hızlanıyorum. %5 ile gidiyorum. Biraz düşürebilirim kendimi mesela. Hızlandırabilirim. Düşürebilirim. Düşür, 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 düşür. Gücü 5 yap. Biraz geri gel. Geri gel. Hı. Şöyle ben de dönüşümü sağlayayım. Şöyle bir daha hop. Bunun devam etmesi lazım arkadaşlar. Evet. Çünkü devam etmezse alamam. Şu anda devam ediyorum mesela. Bırak, hadi bırak, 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 bırak diyorum bırakacağını. 99. Şurayı aldığı gibi bırakması lazım. Aldığı gibi bırakması lazım. Şu yolun üstünde bırakması. Aynen bıraktı. Hemen onu alıyorum. Tıkacımı kapattım. Hop bakın. Mesela size söylediğim gibi. Şöyle bu ara bir tane aracımız var gördüğünüz gibi. Bu araç ile bunları biçiyoruz. Böyle bunları biçiyorum. Böyle minik minik. Birazcık yavaşlamak istiyorum mesela. Sona doğru yaklaştığım için yavaşlıyorum. Yavaşlıyorum. Hızlandım birazcık. Durdum. Hızlandım. Hızlan.
Çok güzel ya. Haydi bitmiyor. Neyse biz şunu şöyle yapalım. Hatta durun ya. Böyle benim canım sıkılıyor. Bunlarda otomatom şey otonom konuşamadım. Otonom sürüş var. Yani şu direksiyona bastığınız zaman araçlar kendisi bir şekilde ilerliyor ve her şeyi biçiyor, öyle söyleyeyim. Hemen şöyle yavaşladım. Bir tur döndüm. Devam ediyorum. Gördüğünüz gibi şöyle minik minik şöyle geberisi çok güzel oldu. Çünkü arkadaşlar o çalışsın şimdi. 96, hatta durun. Şunu ben alayım. 98, 99 ve 100. Biraz hızımı düşürdüm. Kaldırdım kendimi. Biraz döndüm. Tekrardan dön. Şu şekilde yaptım. Bir dakika. Şu kısmını biçmeye devam ediyorum. Biçmeye devam ediyorum. Devam etsin biçmek için. Biz o sırada şu arkadaşı alalım. Aldık. Ya iki tane daha atacak ya da bir tane daha bırakması lazım. Ben bu araçla çok drift atıyorum. Şöyle yapacağım. Bakın burada bütün her şey bulunmakta. Gübre teknolojisi bulmam lazım benim. 39 bine var. Ya da şunlardan alacağım. Bence şundan almam. 39 bin. Hemen geliyorum.
Şimdi her kapağın
Evet arkadaşlar, şöyle yapacağım. Şöyle 25.000 TL almam lazım ama 25.000 TL içinde video izlemem lazım. O yüzden hemen video izleyip geliyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi gübre makinasını alıyorum. 39 neredeydi 35, şu 24, şu 6, şu 12, şu 24, ama şu da 24, şu da 24. Şöyle yapacağım. Şu 39 milyar ya arkadaşlar. Şuradan hop bakalım, zaten o uyarı verdi. Hemen geldik oraya. Şunu şundan ayırdım. Şurada durdum ben. Ben de geldim şunu. İçindeki bütün buğdayı geldim. Şuranın içine boşaltayım. Zaten kol kendiliğinden boşaltacak. Hepsini boşalttı. Döndüm geri. Şöyle döndüm. Şöyle döndüm. Bıraktım. Bundan sonrasını o halletsin. Geldik arkadaşlar. Şuradan şöyle döndüm. Tekrardan dön. Tekrardan. Şöyle alamadım ki. Almam lazım hemen. Aldım. Şimdi basıyorum. Şurada tamam. Marketin o taraflarında. Basıyorum arkadaşlar. Oldu. Biraz daha şöyle bakın, 12.000 tamam. Bunu biraz boşaltmam lazım. Fulleyeceğim. Fullendi. Tamamdır. Basıp gidiyorum arkadaşlar. Markete doğru geçiş yapmamız lazım. Şöyle gazı bıraktım. Bastım yavaştan. Buradan sağa dönüyorum.
Sonra sola dönüyoruz. Basıyoruz gaza. Sonra sağa döndük tekrardan. Sonra sola döndük tekrardan. Ay, sağla solum karıştı ya. Şimdi şöyle yapıyorum. Bura market. Değirmenci de şu yolun ilerisinde. Tamam. Değirmen olması lazım. Değirmenci de şurada. Boşaltıyoruz şimdi. 39 milyon falan olması lazım. Tamam. 49 milyon yeter. Hop hop hop. Ah, o da bize kalıyor. Şimdi onu depolamaya gönderiyorum. Gübre teknolojisi 39 milyon aldım. 19 milyon kaldı. Şimdi burada bana bırak. Artık hızlanabiliyorum. 45 44'ü görebiliyorum rahatlıkla. Hızlandık, hızlandık. Gaza bastık, bastık, bastık. Yavaşlıyoruz burada. Yavaşla, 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 yavaşla. Ve tam dur. Sağa bastım, sola bastım. Bastım. Bakalım arkadaşlar. Burada sadece bir tane tek bırakmış. İçinde bir tane tek bırakmış. Bugün Ramazan'ın ikinci günü ama siz bu videoyu üçüncü gün olarak izleyeceksiniz. Böyle işte arkadaşlar. Oyun böyle. Güzel aslında ama şu gübre teknolojisini de alalım. Dönelim. Şuradan devam edelim. Neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Herkesin tekrardan Ramazan'ı hayırlı uğurlu olsun. Bugün çok hastaydım. <clears throat> Bağıramadım o yüzden. Anlayışınız için teşekkür ederim. Bir de ilk attığım özür videosunu, yani hasta olduğum için birkaç gün boyunca video atamadığımı dile getirdim. Ve Allah razı olsun. Tamı tamına 600 kişi falan görmüştü. Sağ olun.
İyi günler tekrardan. Herkes kendine çok çok iyi baksın. Bay bay.